Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Esat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. O zaman geçelim. İlk önce arkadaşlar dükkandaki ücretsiz kutumuzu açalım arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Ondan sonra arkadaşlar kupa yolundaki altınımızı alalım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi 12.500 kupa oldum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar buradan ilk kutumuza basalım. 49 arkadaşlar, vermez. Bir tane daha kutumuza basalım. 72 arkadaşlar, vermez. Bir kutumuzu daha açalım arkadaşlar. 65 arkadaşlar, vermez. Bir kutumuza da basalım arkadaşlar. 102 arkadaşlar, vermez. Şöyle bir kutumuzu daha açalım. 63 arkadaşlar, vermez. Son büyük kutumuzu da açalım arkadaşlar. 52 arkadaşlar, vermez. Evet arkadaşlar, o zaman Colette ile oynayalım. Şöyle Colette'le tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Colette'e uygun olmayan bir harita ama olsun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ona öldürmeye çalıştım. Yanıma yaklaşıyor. Öldürdüm onu arkadaşlar. Daryl benim yükümü almak istiyor sanırım ama alamadı. Oy Jesse verme. Hayır, atma onu buraya. Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmazsam ölebilirim ona. Ortaya dalmak istemiyorum. Şöyle bir tane daha vurdum ona arkadaşlar. Şöyle bir ulti. Onu da aldım arkadaşlar. Şöyle ortaya doğru gidelim. Nerede? Şuradaymış arkadaşlar. 10 yüklü.
Of. Ama çok iyi azalttım arkadaşlar canını. Evet arkadaşlar, Colette'le yine tek hesaplaşmadayız. Evet arkadaşlar, şu 3 yükü alalım. Şöyle şu yükü de alacağım arkadaşlar. O yükü de aldım. 6 savaşçı kaldı arkadaşlar. Hayır. Adam beni alabilirdi arkadaşlar. Şöyle ben kaçacağım. Bir tane vurdum ona arkadaşlar. Önümüzü kapattı. Şöyle ortaya dalmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, son adam nerede? Uf, şurada sanırım. Of. Evet arkadaşlar, Colette ile ikinci olduk. Evet arkadaşlar, bir tane kutu geldi. Kutuyu açalım. Bastık. Açtık arkadaşlar. 70 arkadaşlar, vermedi. Olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Colette ile yine tek hesaplaşmadayız. Yanımızda Edgar var. Şöyle şuradan gidelim arkadaşlar. Ama bu sefer de Surge geliyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle şuradaki Jackie'ye sıkmak istiyorum. Ya yine Surge var ya. Ana, her yer Surge. Şuradan da Jackie gelecek. Şuradan kaçacağım arkadaşlar. Orada Edgar onu aldı. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Edgar beni almak istiyor. Şuradan. Oo, orada onu aldı o Edgar. Geldi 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 geldi. Net öldüm.
I'll find you every time.
Olsun arkadaşlar. İkincilik de güzel. Evet arkadaşlar, Colette ile yine tek hesaplaşmadayız. Şöyle şu yükü almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle aldım bunu arkadaşlar.
O Surge'ü almak istiyorum arkadaşlar ama vuruşlarım gittikçe azaldığı için bir de internet sorunu yaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle ona bir tane vurdum. O da bana vurdu. Ben ona iki tane vurdum. O bana bir tane vurdu arkadaşlar. Olsun. Edgar geliyor arkadaşlar. Nani var? Evet arkadaşlar, Colette ile dördüncü olduk. Evet arkadaşlar, o zaman biraz da Colt'la oynayalım. O zaman arkadaşlar yarışmaya katılan haritada Colt'la oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Colt'la ödül avındayız. Yanıma Bull geldi. Şöyle şuradan ışınlanacağım arkadaşlar. Şöyle sıkıyorum. Güzel. Onu aldım arkadaşlar. Yine öldüm ama olsun. Aa, adamlar çok fena bastırıyor arkadaşlar. Şöyle adamlar çok fena bastırıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onları öldürmeye ama yine çalışıyorum. Ah, şimdi sen benim elime düşmedin mi çocuğum? Ulti de boşa gitti arkadaşlar. Şöyle şunu aldım. Dynamite'ı da alırsam çok güzel olacak arkadaşlar. Eyvah! Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ya! Niye yardım etmiyorsunuz bana? Aa!
Sanırım yenileceğiz arkadaşlar. Sanırım yenildik arkadaşlar ve yenildik. 3 yıldızla. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.